Güzel, etraf sakin gözüküyor. Şimdi bu bankayı soyabilirim. Bekleyin beni paracıklar. <laughs> Eller yukarı, ani hareket yapmayın, bu bir soygundur. He, lütfen efendim, ateş etmeyin lütfen. Çabuk kasanın anahtarını ver, çabuk. Bütün paraları çıkartın, vururum sizi. Efendim ne olur vurmayın, ne olur efendim, ne olur.
Soyguncu, etrafın sarıldı. Ani bir hareket yapma. Çık dışarı. Kaçacak yerin kalmadı. Teslim ol.
He, lan nereden çıktı bu polisler? Ee, defolun buradan, defolun gidin.
Eller yukarı, teslim ol. Kaçacak yerin kalmadı.
Sakın yaklaşmayın, sakın. Hepinize vururum, sakın yaklaşmayın.
Bana bak, silahları indir. Bu işi silahsız bir şekilde de halledebiliriz.
Yaklaşmayın, yakarım sizi. Komiserim silah var, indirelim.
Hayır, suçluyu sağ salim yakalamamız lazım. Sakın ateş etmeyin.
Yaklaşmayın, vururum, yakarım hepinizi, yaklaşmayın.
Silahını indir, bu işi erkek şekilde halledelim.
Demek öyle, tamam indiriyorum. Komiserim yapmayın. İşte indirdim. Demek bu işi erkek gibi halletmek istiyorsun. Gel o zaman.
Sakın ateş etmeyin, bu işi bana bırakın. Onu etkisiz hale getireceğim şimdi.
Gel lan buraya ulan seni zargana Kerem komiser. Kafanı patlatacağım senin kafanı. Al ulan, al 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 al. Eee Kerem komiser dayak yiyor.
Kerem komiser siz karışmayın dedi, biz karışmayalım.
Al bakalım ezik Kerem komiser. <laughs>
Aa, olamaz, çok kötü dayak yedim. Aa, ambulans çağırın, ambulans.
Olamaz, Kerem komiser çok kötü dayak yedi. Fena pataklandı.
Aa, aa, çok kötü dövdü beni. Aa.
Komiserim sizi hemen hastaneye götürüyoruz, merak etmeyin. Evet, hastamız hayati tehlikesini atlattı ama durumu çok kritik. Çok kötü dayak yemiş.
Tamamdır doktor bey, sağ olun.
Biraz dinlendikten sonra taburcu olabilir.
Kerem aşkım çok korktuk. Nasıl dayak yedin öyle?
Ah, bilmiyorum. Hırsız bir anda saldırdı. Çok kötü dövdü beni.
Kerem komiser bu iş böyle olmaz. Eğer polislik yapmak istiyorsan sen de biraz güçlendir kendini.
Evet zengin, haklısın. Bir hırsızdan dayak yememeliydim. Kerem komiser kendini biraz toparla. Kas falan yap, bir şeyler yap.
Evet Kerem, hırsızdan dayak mı yenir?
Merak etmeyin, buradan çıkar çıkmaz spor salonuna gidiyorum. Kas yapacağım. Bundan sonra beni kimse dövemez. Aynen öyle. Herkese rezil oldun Kerem komiser.
Merak etmeyin. Kerem komiser hala bizim en iyi polisimiz.
Evet evet, endişelenmeyin, merak etmeyin beni. O kadar kaslı olacağım ki göreceksiniz.
Hadi şimdi de dövsünler de görelim bakalım. <laughs> Sonunda sporum bitti. Kaslı Kerem komiser karşınızda. Korkun benden suçlular.
Ay inanmıyorum. Şuradaki Kerem değil mi? Ay ne olmuş ona öyle, ne kadar kaslı olmuş. Gözlerime inanamıyorum. Resmen Kerem komisere aşık oldum. Kerem eninde sonunda benim olacaksın. Bunu biliyorum.
Oh be, kaslı olmak ne kadar güzel bir şeymiş. Şu halime bak, resmen kocamanım. Herkes benden korkacak.
Ay Kerem, Kerem. Ay gidip hemen onunla konuşmalıyım. Kerem, Kerem komiser ne yapıyorsun? Ay sana ne olmuş böyle Kerem, çok kaslı olmuşsun.
Evet hanımefendi, gördüğünüz gibi kas yaptım. Spor salonundan çıktım.
Ay çok yakışıklı olmuşsun Kerem.
Sağ olun hanımefendi ama ben evliyim ve çocuklarım var. Karımı da çok seviyorum. Lütfen benden uzak durun.
Ay boş ver sen şimdi onları Kerem, bize gidelim hadi.
Hı, hanımefendi saçmalamayın, bu sapkın tepikliklerinizi kendinize saklayın.
Ay yanlış anladınız siz beni Kerem Bey.
Hı, ne yanlış anladım, nasıl yani?
Evimde hırsız var, lütfen gelip yakalar mısınız Kerem Bey?
Ne hanımefendi, evinizde hırsız mı var, doğru mu bu?
Ay evet evet evimde hırsız var, lütfen evime gelin benimle lütfen.
Hanımefendi bu çok tehlikeli bir durum, hemen hırsızı yakalamamız lazım.
Evet lütfen, çok korkuyorum, evimdeki hırsızı yakalayın lütfen, evime gelin. Ha, şuradaki Kerem değil mi? Ne yapıyor öyle? Oradaki kızla konuşuyor. Ay bu ne samimiyet böyle? Kim bu kadın? Ay Kerem Bey, kaslarınıza dokunabilir miyim? Çok havalısınız. Lütfen lütfen. Ay.
Hı, hanımefendi elinizi çekin, ne yapıyorsunuz siz? Dokunmayın kaslarıma, dokunmayın.
Ay inanmıyorum. Ne yapıyor bu kadın böyle? Kerem'e dokunuyor.
Ya hanımefendi yapmayın, gıdıklanıyorum, kaslarıma dokunmayın, tikim var benim. <laughs>
İnanmıyorum Kerem. Yoksa Kerem beni aldatıyor mu?
Ya hanımefendi dursanıza, yapmayın diyorum size ya, yapmayın. Allah Allah.
Ay çok güzel kaslarınız ya. Oha ya.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Hanımefendi benim eşim var, hem de eşim hamile, yeni çocuğumuz olacak, dokunmayın, yuvamı mı yıkmak istiyorsunuz?
İnanmıyorum Kerem, beni aldatmıyorsundur umarım. Ay peki Kerem Bey, dokunmuyorum ama lütfen evime gelin. Evimdeki hırsızı yakalayın, olur mu?
Eğer evinizde gerçekten bir hırsız varsa onu yakalarım, hadi gidelim.
Ha, ay inanmıyorum, ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bunlar ya? Nereye gidiyorlar böyle?
Oha! Onları takip edeceğim. Umarım beni aldatmıyorsundur Kerem. Ay Kerem komiser lütfen içeri gelin. Hırsız içeride olabilir. Gelin gelin hadi.
Hı, hanımefendi hani hırsız falan yok burada, hırsız falan gözükmüyor.
Ay galiba hırsız sizi görünce korkup kaçmış.
Emin misiniz hanımefendi? Evinizde hiç hırsız girmiş gibi bir görünüm yok yani.
Ay evet evet neyse kaçmış galiba. Siz şimdi boş verin onu.
Neyse hanımefendi ben şimdi gidiyorum o zaman, ne de olsa hırsız zaten kaçmış. Hırsızı tekrar görürseniz bana haber verirsiniz.
Ay durun bir dakika Kerem komiser, size yemek hazırlasaydım o kadar geldiniz.
Hayır hanımefendi, görevi başındaki memuru oyalamayın, yapacak işlerim var.
Ay durun o zaman size bir öpücük vermeme izin verin, bana o kadar yardım ettiniz.
Hı, ne öpücüğü be, ne saçmalıyorsun sen?
Lütfen Kerem Bey bir öpücük, sadece bir öpücük. Ha, Kerem ne yapıyor? O kadının evine neden girdi?
Hanımefendi saçmalamayın, durun, ne yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz? Aa!
Ay sadece küçük bir öpücük, gel buraya. Mua! Aa, aa, inanmıyorum. Aa, Kerem'i öpüyor. Öpüşüyorlar. Aa!
Ya hanımefendi anlamıyor musunuz? Ben evliyim, karımı da çok seviyorum. Ayrıca karım da hamile, yakında doğuracak diyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Bunu görseydi var ya.
Ay nereden görecek ya, saçmalamayın, nereden görecek?
Bir daha benim yakınıma sakın yaklaşmayın. Ben şimdi gidiyorum. Zaten burada hırsız falan da yok. Hadi ben gidiyorum. İyi günler.
Git bakalım, ne de olsa karından boşanınca geri geleceksin. Kerem!
Hı, eyvah bir dakika, olamaz. Aslı polis, açıklayabilirim.
Yazıklar olsun sana Kerem, yazıklar olsun. Neyi açıklayacaksın? Her şeyi gördüm, her şeyi.
Hayır sandığın gibi değil Aslı polis. Gerçekten sandığın gibi değil.
Sana yazıklar olsun Kerem, karnında bebeğimiz var. Bana nasıl yaptın bunu, nasıl?
Hayır gerçekten gerçekten sandığın gibi değil Aslı polis.
O kadının evinde ne yapıyordun o zaman, ne yapıyordun? Beni nasıl aldatırsın? Senden boşanacağım.
Gerçekten ben seni aldatmadım. Ben seni çok seviyorum Aslı polis. Hayır.
Kas yaptın diye hemen beni aldatmak zorunda mısın? Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun, boşanıyorum.
Dur lütfen dinle beni Aslı polis. Dur lütfen dinle. Hemen yargısız infaz yapma.
Hayır sen beni aldattın. Ölmeye gidiyorsun Kerem komiser, öl.
Yemin ederim o kadının evinde hırsız varmış, onu yakalamaya geldim.
Yalancı, burada hırsız falan yok. Hani nerede o zaman hırsız, nerede?
Hırsız kaçmış, kaçmış işte.
Hala gözümün içine bakarak yalan söylüyorsun. Yazıklar olsun sana be, yazıklar olsun. Ay Kerem aşkım görüşürüz. Yarın yine gel, tamam mı? Ha, al işte kadın sana aşkım diyor.
Hı, ne aşkım hanımefendi, ne diyorsunuz siz? Yuvamı mı yıkmaya çalışıyorsunuz?
Ay Kerem ne oluyor? Bu kadın da kim? Sen bana bir karım demiştin aşkım.
Ne aşkım ulan, ne aşkımı, bu kadın bana tuzak kuruyor, yalan söylüyor.
O kadın sana aşkım diyor. Beni aldattın, böylelikle kabul olmuş oldu. Ay Kerem hemen bir açıklama istiyorum aşkım.
Ya aşkım deyip durmasan hanımefendi, manyak mısınız siz be, sapık mısınız?
Biliyordum her şeyi. Boşanıyorum senden, boşanıyorum.
Ay boş ver bu cadıyı Kerem ya, ben ondan daha güzelim, benimle evlen.
Hı, ben karımı çok seviyorum lan, anladın mı? Karımı çok seviyorum, asla ondan boşanmayacağım.
Ben senden boşanıyorum Kerem. İşte planlarım işe yaradı. Kerem ondan boşanınca benimle evlenecek. <laughs>
Aşağılık kadın, hepsi senin suçun, senin yüzünden yuvam dağıldı.
Ay sen de bu kadar kaslı ve yakışıklı olmasaydın. Yelloz kadın.
Aslı polis aşkım, ben senin eşinim, bana mı güveneceksin yoksa bu cadı Yelloz'a mı güveneceksin? Gerçekten onunla aramda hiçbir şey olmadı.
Sana nasıl güveneceğim Kerem?
Takipçilerimiz yorumlara yazacaktır. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Ben Aslı polisi aldatmadım. Lütfen yorumlara bunu yazın.
Hayır, aldattı seni.
Hayır aldatmadım, bana inan Aslı polis.
Arkadaşlar Kerem komiser beni aldattı mı aldatmadı mı yorumlara yazın.
Arkadaşlar lütfen yuvam dağılmak üzere, lütfen yuvamı kurtarın. Ben o kadınla asla Aslı polisi aldatmadım. Lütfen bunu yorumlara yazın.
Hayır, aldattı seni, aldattı. Sus sen yelloz, saçını başını yolarım seni, saçını başını yolarım.
Arkadaşlar lütfen yuvamı kurtarmak için videoyu beğenip kanala abone olun ve yorumlara Aslı polisi asla aldatmadığımı yazın.
Bakalım yorumlara ne yazacaklar? Aldattı yazacaklar, göreceksin.
Hayır aldatmadı yazacaklar.